Konuğumuz Galatasaray efsanesi Ümit Davala. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, rakip olarak oynamış olduğunuz en iyi on biri kurar mısınız bize?
Rakip olarak başlayayım. Kalede Casillas. Boyu kısa olmasına rağmen bence çok büyük işler yaptı Real Madrid'de. Sağ bekte Zanetti. Bunu bir pas geçmiştik ama. <laughs> Şimdi oraya koyabiliriz. Stoper Maldini. Vazgeçilmez. Dortmund'dan Jürgen Kohler'i sayabilirim.
Sol bek.
Sol bek Roberto Carlos. Orta saha dört dört iki gibi yapalım o zaman.
Tamam hocam.
Orta sahanın göbeğinde Gattuso, Zidane. Sağ tarafta Figo.
Sola.
Sol tarafta rakip olarak kimi koyabiliriz? Beckham'ı koyabiliriz. Önde de Ronaldo tabii ki. Brezilyalı Ronaldo.
Nazario.
Ve e, Henry.
Thierry Henry.
Kluivert de var. Yani orada seçim çok fazla. Raul var.
Hangisini seçerseniz.
Yani Henry diyeyim. Henry ve Ronaldo.
Teşekkürler hocam.
Takım yenilmez.
Net şampiyon.
<laughs> Net şampiyon.